Bunca yıl bir adamı beklemek için çok uzun değil mi sence de?
Lisede değiliz artık Bahar. Hepimiz doktoruz.
Vay be. Çok iyi. Asi doktor. Sert, güçlü, zeki, başarılı.
Geldiğinden beri anket yapıyor gibisin. Evli misin, erkek arkadaşın var mı, evin, araban ne oluyor ya?
Belki seninle ilgileniyorumdur. Esma.
Siz ikiniz.
Aynı hastanede çalışıyoruz ya.
Bak Ali. Eylül tanıdığın kimseye benzemiyor. O farklı. Çok yetenekli. Senden, benden, hepimizden başarılı olacak.
Bana bilmediğin bir şey söyle.
Eylül'den uzak dur.
Aşk ve ben. Yani hiçbir arada bulunamadık. Aynı yerde olamadık. Niye? Çünkü ben ne zaman onu fark etsem o hep kaçtı benden. Bir dakika. Kendime bir söz verdim biliyor musun? Eğer bir daha gidersen seni böyle sımsıkı tutacağım ve bırakmayacağım.
Kalp Atışı yeni bölümüyle her cuma akşamı Show TV'de.